Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben bu videomda sizlerle birlikte yeniden PES 2020 oynayacağım. Ben bir maça başlamıştım ama sizin için durdurdum. 1-0 <laughs> gol atmıştım. Barcelona ile oynuyorum arkadaşlar. Gerçekten çok iyi bir takım. Ama onlarda şey yok. <laughs> Şu anda yani şey olarak. Ayla. Bir şey olmadı değil mi? <laughs> Topa müdahale saydı. Evet. Hakemle kavga etme yavrum. Hakemle kavga etmeyeceğiz. Hakemle kavga et. Ne yapmışız bakalım. Merak ettim de. <laughs> Ha evet. Biraz görmüştüm ama yine de. Ya yine ne yaptık ya hakemciğim. Hakemciğim. Hakemciğim ne yaptım hakemciğim? Çok tehlikeli bir noktadan korner kullanıyoruz hakemciğim. Iy, ya adamın olduğu yere attı bir de bak. İkisi de atlamış. Hay yarabbim. Ya bir gol atmıştık ya. O da gitti. Çok güzeldi goldü. Hadi. Ya Messi'nin gelişi yani. Neden bu kadar böyle? Yani anladınız siz kötüyü. Yani kötü de değil ama normalde daha iyi şut çekebilir. Hadi Dybala, Mbappe'ye ulaştırma. O nasıl bir pas Mara? <laughs> Aman Mara diyorum. Aa, evet doğru. Nasıl bir pas mı? Çocuklar ya topu almıştınız. Nasıl bir şey bu? Çık Muslera. Ya almadı. Şurada niye almadı? Çocuklar suyunu çıkardınız yalnız da golün. Hadi Muslera çık. Zorda kaldığımda arkadaşlar Muslera'yı oyuna alıyorum. Tehlikeli bir şey ama zorda kaldığında işe yarayabiliyor. Şans getiriyor Muslera. Ya bu nasıl bir kötülük çocuklar ya. Aa Messi varmış. <laughs> Yenilmek istemiyorum. Çocuklar yenilmek istemiyorum. Mbappe'leri var zaten.
En küçük hatamızda değerlendireceğiz. Ya yeter. Gıcık ettiler beni. Mbappe. Uy çok. Aa, ne yaptı? Bak oradaydı. Tamam. Atmış. İçinden geçmişiz. <laughs> İçinden geçmişiz. Aa, bir de sarı kart vermiş. Ay, içinden geçmişiz. What? Ne oldu orada? <laughs> Ne oldu? Arkadaşlar tekrarını gerçekten izlemem lazım. <laughs> Çarpışmışlar. Kaç kişi çarpışmışlar ya. Hadi. Hadi. Hadi be Messi. İndir ama Messi. Ah. Ya çocuklar ne kadar kötü oynadınız bu maçta. Hadi Özil, o nasıl kötü bir şut? O şut mu? <laughs> O şut mu pas mı? <laughs> Anlamadım. Ve ilk yarı bitti. Çok kötü oynadık. %50. Aa, doğru. O kadar. Kastadan işe yaradım. Belki Kante yarar. O da sarı kartla, Allah'ım ya. Nasıl bir Kante'sin sen? Sen savunma oyuncusun. Yani gerçek hayatta. <laughs> Kamera neden öyle şeyler yaptı ama? Neden kamera yapıyorsun öyle şeyler? <laughs> Arkadaşlar sizin için... Ha, öğrendim arkadaşlar. Net çıkmıyormuş. Neden net çıkmıyor? Sorabilir miyim? Kamera sensin biliyorsun. Arkadaşlar şu anda kamerayı netleştirmeye çalışıyoruz. Hakem bayağı bir tembihledi.
Tehlikeli nokta. İndir onu kesti. Aferin Rashford. Rashford. Ya ben kaydım ona, nasıl üstünden atladı? Bakın arkadaşlar, ben orada kaydım ona. Ya ben bir daha kayacaktım. Niye üstünden <laughs> atladı? Neden yapar ki? Taktik değişimi. Hey! Ya ona diyorsun da yani. Ya topa müdahale. Hakem sen kimin tarafındasın? Taraf tutuyorsun, onu anladık da. Bakın arkadaşlar, bak biz topa müdahale yaptık. Topa müdahale yapmaya çalıştık. Maradona takılmış. Ha senin tarafçı hakem. O imbut beyninizin hepsinin işini bitireceğim bak. Arkadaşlar bu nasıl bir pas? <laughs> Yani pas çok güzel ama Kante sen nesin? Sen gerçek hayatta savunma oyuncususun biliyorum ama asistlerin çok iyi, asistlerin oldu, gollerin oldu. Çabuk. Aa. Heh, kaçırdık, kaçır. Durun, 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 durun. Kimin? Korner diyecek. Nasıl bildim? Nasıl bildim? Messi koş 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 koş. Castellano ver. Ya verin topu. Şimdi bak ben sinirlendim. Faul yaparım şimdi bakın. Ama sinirlendim. Bayağı sinirlendim. Bayağı sinirlendim. Ne yapıyorsun? Ya oyun bana bir gol ver ya. Sadece bir gol istiyorum. Yanlış yere pas attım. Ya.
Oraya niye atıyorsun?
Ay çok güzel vurdun. Çok güzel vurdu orada. Çok güzel vurmuş ama korner. Arkadaşlar bu golü atmamız gerek.
Nereye gidiyor Castellant? Top nerede? Seni dolaştırdı adam. Ha, hadi taç bizim. Taç bizim. Hadi hadi hadi. Uy! Of, çok güzel. Gol çok güzel <laughs> olurdu. Gol olsaydı. Ya. Ya çok güzeldi. O vuruş hala anlamadım. Da. Bu vuruş değil tabii ki. <laughs> O rovaşata. O rovaşata var ya, o rovaşata. Bazen arkadaşlar azıcık bir şey kaldı. Yenileceğiz. Hem de 3-1. Ay arkadaşlar. Yani arkadaşlar o son pozisyonu siz de gıcık olmuşsunuzdur. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.